Farm Turk kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Farming Simulator 19'un yeni bir bölümündeyiz. Yani eski çiftlik serisine devam ediyoruz gençler. Bu bölümde ne yapacağız? Bölümde gübreleme ve ilaçlama işlerini yapacağız arkadaşlar. Tarlalarımızı ilaçlayacağız, gübreleyeceğiz. Zaten birine gübre atacağız. 3 tarlayı da ilaçlayacağız ektiğimiz. Sonra günü bir gün daha ileri sarıp ekim işlerine falan girişeceğiz yeniden. Mısır tarlalarımızı ekeceğiz, hazırlayacağız. Hani ona girişeceğiz ama 2 gün saracağız hatta. Şimdi baharın ilk gününe getirdim ben arkadaşlar. Kış mevsimini falan atladım arada. Sonbahar, kışı atladık arkadaşlar. Hani bu sezon böyle birazcık hızlı geçecek. Bir dahaki sezon daha iyi geçecek arkadaşlar bizim için. Bu sezon birazcık işlerimiz az olacak. Bir dahaki sezonlarda inek işçiliği olacağı için bayağı bir uğraşacağız gençler. Bu bölümde dediğim gibi öyle yapacağız. Hemen videoya geçeceğim gençler. Fazla lafı sözü uzatmaya gerek yok. Hemen aşağıdan videoya diyorum. Kanala abone olmayı unutmayalım. Videoyu da beğenmeyi unutmayalım. Aşağıdan yorum yazmayı kesinlikle unutmayalım. <laughs> Videoyu kesintisiz izleyelim. Bir de aşağıda Instagram ve Discord linkim var. Oradan beni takip ederseniz sevinir ve mutlu olurum. Discord linkinden daha doğrusu katılırsanız, Instagram'dan takip ederseniz sevinirim. Bugün Massey Ferguson traktör açacağız. İlk önce ilaçlamayı yapalım. Sonra tarlanın birine gübre atılacak. Onu yapacağız arkadaşlar. İlk önce Ferguson'u bir şey yapalım arkadaşlar. İlaçlama makinemizi takalım. Küçük bir ilaçlama makinemiz var. Hani yanımızda ilaç taşımaya gerek var mı bilmiyorum. İşin gerçeği. Bayağı bir küçük. Bununla beraber romork takamıyoruz herhalde ya. Takabiliyoruz mu ki? Bir deneyelim mi arkadaşlar? Bununla beraber Romo'u da bağlayabiliyorsak süper olur. Lan biz öyle yapıyoruz genelde. Gerçi buna takmıyoruz lan, pardon, kafa gitti. Gübreleme makinesine romork takıyoruz ve bizim gübreleme makinemize romork takılıyor ha. İşin kötüsü. İyi iyi tamam. Buna bunun takılma imkanı %0,1 milyon nokta 0. O kadar büyük bir ihtimal arkadaşlar. Hiç debelenmeye gerek yok. Buna bir dolduralım. Biz buradan direkt 171'e gidelim. Bir hemen görelim. Ne kadar şey gerekiyor bize. Mal gerekiyor. Hemen şuradan doldursun baba bu. 600 litre alıyor ve 600 litre ilaç bize yetmeyebilir gençler. Cidden yetmeyebilir 600 litre ilaç ama ben bir şansımı deneyeyim arkadaşlar. Giden bir başlayayım ufaktan bir ilaçlamaya ya. Ya mevsimler modun... Oğlum bu traktörün önünü kaldırıyor lan. Mevsimler modunun şeyinde arkadaşlar yani otlar böyle her yere çıkmıyor. Seyrek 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 çıkıyor gerçi ama tam o sistem nasıl çalışıyor bilmiyorum. Biz yine tarlanın her yerini ilaçlayalım arkadaşlar. Çıkacağı varsa çıkmasın bir daha yabani ot. Baharın ilk günlerindeyiz. 77'ye gübre atacak. Onu da bu bölüm içerisinde tamamlayacağız arkadaşlar. Gübremizi atacağız. Sonra mısır ekim işine geçeceğiz arkadaşlar. Baharın son günü. Şimdi baharın ilk başındayız biz. Baharın ilk başındayız. Baharın son günü ekeceğiz mısırımızı. Daha doğrusu ekmeden önce bir kültivatör. Sonra makinemizi bağlayacağız. Takır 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 ekim işine başlayacağız. Daha oralara da kültivatör çekeceğiz. İki tarla var zaten. Fazla tarlamız yok arkadaşlar. Birini 200, öbür yukarıdaki tarlaya şey yollarız. 77'yi biz çekeriz. Fazla da şey yapmayız. Bizim tarla hangisiydi la o? Tarla galiba şurası. Ekilişinden belli. Hani oğlum burada hiç yabani ot yok ya. Aç bakalım bir. Şeyde gösteriyor yabani ot ya. Ha, yabani otlar ölmüş lan. Dur bir dakika. Burada yabani ot yok ki. Biz boşuna getirdik bunu. Şu an kışın yabani otlar ölmüş anladığım kadarıyla. Baksana burada yabani otlar vardı. Ben şeyde baktım ama sonbaharda baktım ya. Dur bakalım bölümün içeriğini değiştireceğiz gençler galiba. <laughs> Yanlış bir şey yaptık biz. Bugünü ben bir gün daha ileri sarayım bir arkadaşlar. Gitsin o. Ama burada saramıyorum. Neyse eve bir gidem sararız arkadaşlar gün ileri. Ama bir dakika. Gençler şurada bir saram biz bu gün ileri. Bir gün daha atlasın. Bir sonbaharın son gününe gelelim bir. Yabani ot çıkacak mı tarlada? Çünkü biz yabani ot ilacı yapmadık oraya. Bir gün daha gitsin gün bir ileri. Bir görem ne olacak. Baharın bir şeyine geçelim biz. Şöyle öğlen saatlerine gelsin istedim. Böyle öğlen saatlerine gelsin istedim arkadaşlar. Dur yanlış bir şey yaptık. Şöyle yapacağız. Heh.
Ha, ufaktan ufaktan çıkmaya başladılar. Biz bunları hemen yok edelim. 77'de çok az var. Şeyde az var. Yer yer var arkadaşlar. Biz bunları bir yok edelim. Ama sonradan geri çıkar bunlar? Galiba çıkmaz ya. Bir deneyelim arkadaşlar. Deneme yanılma yöntemiyle öğreneceğiz. Şimdi baharın son günde uğraşmayalım şeyle falan ya. Bunun ıvırıyla zıvırıyla. Biz burayı yok eden bunun şeylerini gençler. Aç baba sen makineyi ufaktan. Tarla bizim bura. Biz buraya bir ilaçlayan baştan sonra. Şurada tek tük seyrek de olsa var ya yabani otlar görüyor. Açtın mı? Oğlum bu çok küçük lan. Oo, bayağı küçükmüş bu. Dur lan ağaca çarpma. Bunda yukarı kaldırma özelliği yok değil mi? Herbisitimizi biz sallayalım yine de. Çıkacağı varsa çıkmasın anasını satayım. Yabani ot falan. Servis atıyoruz değil mi lan? Gübre atmıyoruz. Ha, yeri ıslatıyor bu. Orijinalde ıslatıyor muydu acaba böyle yeri ya? Şey mevsimler mod olmadan. Ama o alanı niye öyle atladık biz ekmeden geçmişiz o kocaman alanı ya? Ya da kurudu mu? Hastalık mı vurdu oraya anasını satayım ya? Ne oldu oraya öyle? Allah oraya hastalık vurmuş bence ya tarlaya. Biz burayı ilaçlayalım gençler. Bu tarlada hayır gelmez yoksa. <coughs> Oğlum ben buralara hiç böyle şey yaptım hatırlamıyorum. Ekmedim ya. Buraları ektik gibi sanki ya. Bu işte bir gariplik var ya. Hastalık hastalık mı vurdu anasını satayım? Oğlum bir dur lan, ne yapıyorsun? Dur lan dur, boş ilaç sıkma. İlaç da evden alıp geliyoruz. Bu şey gibi değil, yanımızda ilaç yok. Parayı da dengeli kullanmamız lazım. Zamanı hızlandırdıkça makine yapı bakımları falan oluyor arkadaşlar. Para hızla eriyor. Ki biz şu an mevsimler modunda zor bir şekilde oynuyoruz. Para bizim için şu an değerli. Bu işte cidden bir gariplik var ya. Ben bu kadar alanı ekmediğimi hatırlamıyorum ya. <coughs> Kesin buraya hastalık vurdu ya. Baksana buraya kurutmuş geçmiş bir şey ya. Buranın gübresi mübresi de tam aslında eksik bir şey de yok. Mevsimsel hata mı yaptık biz ekerken acaba? Biz burayı sonbaharda mı ekmemiz gerekiyordu ki? Lan inşallah tarla komple kurumayacaktır ya herhalde. Neyse bakalım 77'ye gidince göreceğiz ne olup ne bittiğini. Gençler anladığım kadarıyla buraya hastalık gibi bir şey vurdu bizim. Ya buraya böyle atlamış olmamın imkanı ve mümkünatı yok. Sıfır. %1 milyonda sıfır yani oraya atlama imkanı. Bazı yerlerde bak ilaç şey yapmıyor. Oralarda alacalı beleceli kalıyor. Bilmiyorum yani. Vallahi inşallah bir sıkıntı yoktur ya. Baksana orada falan da öyle şeyler var. Bizim mevsimi mi yanlış ektik anasını satayım ya. Gübresi mübresi var ya attığımız yerin. Buranın gübresi full hatta masmavi şey. Tarlanın gübresi şu an. Ama lakin ki öyle değildir. Bu işte bir terslik, bir gariplik, bir şeylik var. Baksana buralarda alaca, alaca belece bırakıyor. Kesin hastalık vuracak oralara bizim ya. Biz mevsim mi yanlış ektik? <coughs> Yağmur mu yağmadı, su mu gelmedi? Pardon gençler, burada öksürüp duruyorum. Gıcık yaptı bir an. <coughs> Suyu mu az geldi, neye az geldi bilmiyorum yani. <coughs> Ha, topluyorsun değil mi? Tamam tamam, bir an takıldı sandım, ben onu toplamadı zannettim. O değil de bizim şu Toros'un arkasına şey sığar mı ki ya? Bunun kapıları açılmıyor muydu? Yapma lan. Bunun bagajı açılmıyor mu bir yerden lan? Vay anasını lan. Te açsa iyiydi ya Toros'a şeyi atardık gübreyi ya. Bu kötü oldu. Ne yapacağız? Tam oturup mu geleceğiz buraya? Vallahi öyle olacak arkadaşlar. Traktör alıp geleceğiz buraya ya. Ya da kamyona mı atsak bir tane gübre şişesi de götürsek? Koca kamyonu da oraya gezdirmeyeyim ya. Yapacak bir şey yok gençler. Eve doğru yapıştırıp gideceğiz. Ben buna doldurayım. Oradan 201'e geçeceğiz. T201'de T. Alma uzak olacak yolda.
Yapacak bir şey yok ya. Yapıştırıp gideceğiz şuradan aşağıya. Vallahi bir gidem dolduram, oradan yeniden tarlaya geçeceğiz gençler. %10'a düştü burası. İyi yetti ya. Ben korktum yetmeyecek mi diye de orası benim kafama çok takıldı. Bir diğer tarlaları bir görelim. Bizim ekini hastalık <laughs> vurursa batarız direkt oyunun ilk sezonunda. Yani ilk sezondan gümleriz. Daha ben o paraları inek ekipmanları falan alacaktım da kredi kullanacağız artık. Yapacak bir şey yok. Para kalmadı. Baksana satayım. Biz bu arpayı satıp da şey yapasaya kadar ölme eşeğim ölme. Biçip ekip satasaya kadar. Kış mevsiminde satarız. Pahalıya satarız. O zaman da nemi düşecek. Neyse bakalım bir gidelim. Bir eve varam ne olacak oradan göreceğiz. Evet, eve doğru geldik arkadaşlar. Şimdi şuradan bir daha bir dolduran biz şu zımbırtıyı. Gel abisi, gel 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 gel. Topla gel, topla gel, hop doldur. Bu 77 ile 201'e yeter mi? İkisine de yeter mi bilmiyorum arkadaşlar. Yeter diye umut ediyorum ya herhalde. Yetecektir. Eşek değil ya. 50 kere eve mi gelip geleceğiz şeyi doldurmak için. Ya bu herbisitin küçük paket haline satılan yok mu? O çeşmelerden, dereden, tepeden doldursam suyu. Ha? Olmuyor mu öyle? Böyle paket halinde satılan küçük herbisit torbalar olacak. Suya dolduracaksın. Karıştır arkadaşlar. Böyle koca tanklı herbisit mi satın alırın ya? Bu arada şey de duyuruldu arkadaşlar. Ondan sonra fs 22 multiplayer özelliği ilgili bir şeyler açıkladılar da tam ben olayı kavrayamadım ya. Courseplay falan bir şeyler yazmışlar. Courseplay falan ya. Courseplay mi öyle bir şey yazmışlar. Ne oldu lan? Bir şeye takıldı bu. Oğlum biz makine yerde geliyormuşuz 2 saattir ya. Tak dedi. Şeyi açıkladılar ya, multiplayer özelliği ilgili bir şey açıkladılar. Anladığım kadarıyla konsollarla falan herkes aynı anda multiplayer'e girebilecekmiş. Yani detaylı sitesinde var arkadaşlar. Hani bazı internet sitelerinde falan çevirisi var Türkçe yazdıklarına. Bakabilirsiniz merak edenler varsa. Ha bak, kış mevsimi, sonbahar mevsimi çimenler kısa kısa oluyor arkadaşlar burada. Bak bu özelliği sevdim ha, dikkatimi çekti şimdi. Ben hiç bunu bilmiyordum bak. Çimenler falan kısalmış. İyi iyi iyi. Küçük küçük yeni yeni çimcikler var. Baharın başındayız gerçi. Ortasında ve sonunda iyice büyür herhalde bunlar. O değil de bizim yonca tarlasındaki şeyler ne oldu acaba ya? Yonca tarlası da büyüse orayı da biçsek bir tur daha iyi olacak ya. Bize biraz bayağı bir yonca balyası lazım olacak arkadaşlar ineklere ya. Çünkü o balyalar küçük. Bizim büyük balyalar kıyası mı yani? Orada çok balya çıktı da. O balyalar bize yetmeyecek. Şuradaki arpa ne alemde ona bakan bir de. Geldik tarlamıza da bu arada lak lak şak şak yaparken. Burayı da ilaçlıyorum arkadaşlar. Burada çıkmasın yabancı ot mabancı ot. Aç bakalım. Bakın arkadaşlar birazcık deneme yanılma yöntemi olacak bu ilk sezon. İkinci sezon daha tecrübeli gireriz arkadaşlar. Bu sezonu böyle bir atlatam kazasız belasız. Bakın burada var mı bitkilerde öyle solma, şey olma, körleme, şaşılama, topallama öyle değişik değişik bir şey var mı acaba? Yoksa sağlam buradaki bitkiler. Hiç böyle açıklık yok burada oradaki tarla gibi. İnşallah ben oraya ekmeği unutmuşumdur da hiç zannetmiyorum ya. Bizim oraya kesin tarlanın nemiyle alakalı bir sıkıntı var. <clears throat> Ya yağmur az geldi, ya suyu az geldi, ya toprağı ya gübresi bir şey az geldi. <clears throat> Vay anasını, şu anda küçük yer bıraktı ya. O küçük yeri gelmek için şimdi yeniden geleceğiz o küçük yeri ya. Tüh, kötü oldu.
<clears throat> Şu küçük alanı kapatmak için geri geleceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Vallahi şu küçük araya da gideceğiz baştan sona. Oradan 77'ye geçeceğiz. Herbisitimizi oraya da atacağız gençler. Orada 77'ye bir de gübre de atmamız lazım arkadaşlar. Bölüm gübresini de atacağım oranın yani. Şey yapmayacağım. <clears throat> Bir dahaki bölümde de çünkü mısır ekimi işine geçmek istiyorum arkadaşlar. Yani sonbaharın son günü, baharın ikinci günü mü olacak acaba? Son günü mü ekeceğiz orayı? Şeyden bakayım dur bir dakika. Baharın kaçıncı günü ekecekmişiz onu biz? Mısır nerede? Ayçiçek, kanola, mısır. Aa, bizim ekmemiz lazımmıştı ya bugün. Bugün ekeceğiz gençler. Yapacak bir şey yok orayı. Bizim şeyin ilk günü ekmemiz lazımmıştı. Kaçırmışız biz ya. Ben orayı hiç aklıma gelmedi ya. Ben onu yaz mevsiminde ekiyoruz diye biliyordum ya. Pardon vallahi ben şaşırdım ya. Onu hemen ekeceğiz. Bugün atlamadan ekeceğiz arkadaşlar onu da. Hemen bitirelim şu gübre işlerini falan. Kültivatörleri bağlayacağız traktöre. Direkt yallah tayzik tarla sürmeye. Ondan sonra ekim makinesini bağlayıp ekeceğiz. Zaten iki tane tarla var arkadaşlar. Traktörün biriyle ben 77'yi kültive ederim. Birini işe tek bölümde hallederiz o ekim işini. Fazla şey yapmayız öyle. Uzatmayız. %57 kaldı. 77'ye yeter diye tahmin ediyorum bunlar ben ya. Yeter mi %57? Ha, yettiği yere kadar. Yetiriz ya ama yettiği yere kadar. Şimdi oradan ta eve dönmüyorum. 77 yetmez. Buraya %57 varsa 77 buranın iki katı vardır. Tarla olarak. Bakalım mı şuradan bir? 77 ne kadar? Bir de orası o kadar. 201 o kadar. 77 buranın iki katı var. Bu içindeki şey yetmez oraya ya. Gidiyoruz da ciddi ciddi yetmeyecek. Bu ne yapacağız bilmiyorum ya. Eve mi gitsek buradan tekrar? Anasını satayım, bu sıkıntı oldu ya. Bileydim atardım Roman birine L95'i gezdirdim arkamda ya. Bizim acilen bir pick-up tarzı araba almamız lazım. Toros değiştirip ya. Çünkü Toros'un arkasına şey sığmıyor. Herbis tankını koyamıyorum. Onun kapıları açılmıyor. Ben açılıyor diye biliyordum bagajı magajı onun ya. Kötü oldu. Dur babayın düşmanına. Dur la dur la dur la. Nereye gidiyorsun? Döneceğiz. Şu çim olayı dikkatimi çekti. O güzelmiş bak. Çimlerin mevsime göre kısa kalması. Keşke sararsa bu haritada keşke kar yağsa. Bu haritada kar yağmıyor arkadaşlar. Bu haritanın çünkü uyumu yok sezon şeyle. Mevsimler moduyla. Kar yağmıyor onun için buraya. <clears throat> Herhalde ondan yağmıyordur. Onun için dediğime bakmayın ya. Peşin peşin konuşuyorum ama kar yağmıyor yani. Ben çünkü bu haritada denemeler yaparken mevsimleri atladım sürekli. Acaba ekimi yanlış mı yapacağız falan. Bu haritayı hazırlarken denemelerde de bulundum ben. Kışın yine bekledim acaba kar yağar mı diye, yağmadı yine de gençler. Buranın yolları da çok dandik arkadaş. Girintili çıkıntılı işte. Bu yönden seviyorum bu haritayı. Hoppa, yavaştan traktörü yatıracağız. Arkamıza bir döner pulluk olsa küt atacak bizi aşağı. Amanın amanın, yavaş yavaş yavaş. Tavırlardan bir de biz <clears throat> balya arabaları geçireceğiz. Romorkları geçireceğiz. Eyvah eyvah. Aman biraderim aman. Geldik tarlaya, bir sakatlık çıkarmayalım. Aç bakalım buraya, bu mümkünatı yok yetmez %57 ya. Mümkünatı yok yetmesinin bunun buraya ya. Dur biz şöyle yapalım yalnız. Buradan girmiyorum tarlaya da öbür baştan gireyim ya. Şu baştan başlayalım ki bu köşeye dönmesi kolay olsun. Bir de buraya gübrelemeye geleceğiz için kötüsü ya. Daha buraya bir de gübre atacak bu tarlaya arkadaşlar. Gübre atmaya geleceğiz bir de buradan. Vay anam vay. Ayva yedik, iş dolu. Vallahi arkadaşlar videolara bakalım değişik bir taktikte şey yapıyorum işte dediğim gibi. Gerçi siz izlemezsiniz daha hiç o videoları. Ben video çekerken daha ikinci video yeni yeni yayınlanacak. Sabah saat 10'da yayınlanacak. Saat 9 45 falan şu an. Siz ikinci videoyu daha yeni izliyorsunuz olacaksınız. Ve o sesi dadıdıt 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 sesinde izleyeceğiniz videoyu. <laughs> Ondan dolayı çok özür dilerim. İlk 9 dakika dıdıdıt dıdıdıt sesiyle geçiyor. Yani kesmek istemedim oraları. Yani 9 dakikalık bir kısmını kesip atmak istemedim. Kusura bakmayın, ondan dolayı tekrardan özür diliyorum gençler. Sizlerden. Şu iki ağacın arasına bir sokaydım bunu, iyiydi be Totur. Aman aman şeyi yakma boşuna, zaten gübre yok. %41'e düştü. Ayvayı yeriz anasını satayım. Bir de gübre şey yapmaya gideriz. Doldurmaya gideriz buraya yetmezse. Ya gübre diyorum ya böyle yani herbisiti. Yabancı ot ilacını. Şeyde de galiba biz oraya ekmedik arkadaşlar ya. Baksana bu tarlada hiç hata yok ya. Ekilişinde. Hata yok derken şey yani hiç kurumuş yer yok ya. Tarlada nemle ilgili bir sıkıntı yaşadık diye düşünüyorum ben. Ki inşallah öyle değildir. Ama büyük ihtimalle öyle. Bu tarlada şey yok. Öyle açıklık yok gençler. O yönden sevindirici bir haber. Herhalde tarlanın hepsi kurumayacak. Ben tırsıyorum bir taraftan tarla komple mahvolur mu diye. Size sevindirici bir haberim var. Galiba gübre yetecek. Eve gübre doldurmaya gitmeyeceğiz. Şu yukarı başta birazcık açıklık kaldı. Burayı böyle tek sıra halinde götürebileceğiz herhalde. En geniş yeri kapatabiliyoruz. En dar yeri de kapatır. İyi iyi güzel oldu ya. 50 kere eve git gel eve git gel işinden kurtulduk. Oh mis. Pamuk gibi. O değil de bu oyunda da hiç pamuk işini yapmadık ya. Pamuk da yapan mı lan? Yazın yorumlara gençler. Pamuk işine girişen ben. Çünkü pancara girişeceğim burada birkaç sezon sonra da. İsterseniz pamuk içine de girişebiliriz. Şurada az bir açıklık kaldı. Aynen şurası. Orası da. Ya şu kel kel kalan yerleri kapatmıyor arkadaşlar. Oralarda bir problem var herhalde. Şöyle bakayım. Yok kapatmıyor. Kapat. Herbisit harcamıyorum. Buradan direkt yapıştırıp eve gideceğiz gençler. Öbür şeyi takalım. Gübremizi dolduralım. Gelin buranın gübresini de atalım arkadaşlar. Ondan sonra mısır işine girişmemiz lazım bizim acilen. Çünkü mısırı bir gün geç bıraktık. Oğlum ne olur lan, kapatmadım yine o tarafı. Ha, ilk önce öbür tarafımı kapatıyordum. Ben mi yanlış hatırlıyorum? İlk önce bu taraf kapanıyor diye biliyorum ben. Demek ki yanlış biliyormuşuz. Yapacak bir şey yok. Oğlum buranın da dereleri, depeleri dolu anasını satayım. Yollardan atlamalı zıplamalı. Buranın yolu bayağı uzak ya 77. Aslında biz 201'e uzak diyoruz da burası daha uzak ya 77. <clears throat> Yola çıkış yola arıyorsun anasını satayım. Baksana derelerden, dağlardan geçiyorsun. Tarla yollarından ilerliyorsun. Hele şu ara beter ya. Oraya sert girdi mi devriliyor ya. Şu ilerideki ara var bir tane. Sert girmeye gelmiyor ya. Oraya paldır küldür girdim mi sıkıntı yaşıyorum. Buradan iki kere JCB traktörü devirdim kocaman ya. Burada iki kere koca traktör devirdim ben JCB'yi. Aa, bu alana böyle paldır küldür bir girdim 70'le. <laughs> Baktım traktör gayalara gidiyor. Romorg öbür tarafa gidiyor. Sıkıntı yani gençlik. Bir kara sevdalıya vurgunum Ankara. Ay anasını şarkı söylüyorum ya. Ulan YouTube, ulan YouTube. Her şeye muhalefetsin anasını satayım. Videonun birinde şarkı söylerken öyle şey geldi ya. Telif geldi videonun birine bizim.
Mehter Marş söylemişiz bir yerde. Hangisini söyledim bilmiyorum ya. Valla mail attılar. Bu insanlar nereye yürüyor böyle salak salak boş boş. Yapay zeka. Lan yazık şu Hacı Ömer emmim sabahtan akşama kadar orada oturuyor ya. Bakkalcı Hacı Ömer dayı. Hacı Ömer koydum onun adına ben. Bizim köydeki dayı var bir tane. Rahmetli oldu gerçi ama bakkalın adı Hacı Ömer kaldı. <clears throat> Adama Hacı Ömer diyorum her geçişimde içimden. <clears throat> Dur birader dur dur. Buraya götüm götüm girem. Geri geri gireceğiz. Gel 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 gel. Topla gel topla gel. Şunu şuraya yerine bırakalım. Hop olmadı. Bir daha düzeltirsek. Hadi şu yoncayı bir tur daha biçeydik iyiydi biz ya. Oğlum burası çok dar kaldı. Anasını satayım arkamı önümü görmüyorum ya. Şöyle genişten gel. Oğlum söksene lan. Şu şey başka bir yer bulmamız lazım ya. Mimzer bizi bozuyor burada ya. Mimzeri en başa atalım biz. Ama traktörü sokacağız oraya mecbur. Olmaz en başa atmıyor. Dur oğlum nereye gidiyorsun lan? Nereye gidiyorsun lan? Şeyi taktı mı gübre makinesine? Ey. Emmoğlu elini cebine sok çıkar. Bağlarsın. Aslanım benim ya. Manuel mod istiyorsunuz mu arkadaşlar? Manuel bağlama. Hani multiplayer olsa oynasak kullanalım da burada tek başına o da çok zor olur ya. İn bin in bin yanaş. <clears throat> Ben gerçek hayatta bıktım böyle ekipman bağlamaktan, inip binip inip binip traktöre. Deli oluyorum ya. İn bin yaptığın zaman. Oğlum paketin biri boşmuştu la. Bu kaç kilo alıyor? O 750 kilo aldı. 750 kilo aldı. Yeter bize ya. Devam. Yapıştır baba. 77'ye. Bunlar ise romorkla takılıyor arkadaşlar. Bu gübre makinesinin arkasına. Bayağı değişik. Güzel, seksi bir makine arkadaşlar. Yalnız şeyden hafif. Önünü kaldırmıyor traktörün. Öbürkü traktörün önünü kaldırıyordu ya. Ferguson önünü kaldırıyordu. Yani hızlandığın zaman dolu halde bir tekerler şey yapıyordu. Yaylanıyordu ön taraf. Yalnız bu gübre şeyinde pek şey yok. Bu rahat gidiyor, akıyor. Bu aradan mı dönüyor lan? Yanlış yere girmiyorum. Buradan dönüyor değil mi? Vallahi harita şeyde kullanmıyorum artık. Kendime de güvenim geldi birazcık haritayı ezberledim diye ama. Buradan gidiyoruz aynen ya. Uzun süredir bu haritada oynuyoruz çünkü ya. Bunu da var ya, bu haritayı ben tesadüfen keşfettim abi de. Ulan baktım dar dar yollar var. Bir indireyim bakayım nasıl bir şey dedim. Oo, bayağı muazzam bir yer çıktı harita. Keşke biraz daha büyük olsaymış harita, daha iyi olurmuştu. Şöyle bir 8x falan harita olsaymıştı burası da. Güzel yani bu derelerden tepelerden geçme yolları falan oldu özellikle. Tarlaların yapısı falan gerçek tarlaları andırıyor gençler. Ya muhtemelen gerçek bir araziden buraya kopyaladılar buraya. Şuraya bir inelim. Çıkalım. Oba. Tamamdır. Yapıştır baba tarlaya. FS22'de şey bekliyordum ben işin gerçeği. Bak hiç söylemedim bunu. Unutuyorum hepsi. Her videoda söyleyeyim şimdi. Soğan işi bekliyordum ya. Soğan olur mu diye bekliyordum.
Böyle çapacı mapacı gelecek. İşçi tutacaksın, çapalatacaksın tarlayı falan. Ya şu işçi sistemiyle ilgili bir açıklama yapsalar ya. Anam anam. O işçi sistemi nasıl olacak acaba merak ediyorum ya. Böyle düz işçi şey olmasın ya anasını satayım. Ben adama tarlaya git sür diyebileyim ya. Ya da git ineklere bak diyebileyim ya. Bu arada Cattle and Crops'la alakalı kötü bir haberim var gençler. Adamlar şeyi durdurmuşlar. Oyunu. Ya oyunu oynayabiliyorsun, indirip oynayabiliyorsun da güncelleme gelmeyecek bir daha oyuna büyük ihtimal. Önce aracı açman gerekiyor diyor. Nesini açtık ben bilmiyorum. Aracı açtık bakalım arkadaşlar. Oğlum bu kaç kilometre atıyor lan? Bir dakika gençler, bir şeye bakacağım. Bu 4-5 kilometre atıyor herhalde. Ama burayı gübrelemiyor bu. Çünkü niye? Bu gübresi en sonda ama bir koyu mavisine daha geçmesi lazım. Bu işte bir gariplik var. He, ilacın üstüne mi atamıyoruz gübreyi? Aynen, ilacın üstüne gübre atamıyoruz gençler ya. Bedavaya geldik buraya. Vallahi bedavaya geldik. İlacın üstüne gübre attırmıyor herhalde ya. Dönüyoruz gençler. Baksana bu gübrelemiyor burayı ya. Ben mi yanlış bir şey yapıyorum? Geri ileri yapsak. Aynen buraya gübrelemiyor bu. Gübresi iz çıkacak burada. Mavi şeridi atması lazım. Atmıyor. Neyse. Geri gideceğiz eve. Yapacak bir şey yok. <laughs> Bedavaya geldik gençler. Kusura bakmayın. Gidiyoruz eve. Allah daha izik. Ben buraya gübreleyecek diye hesabı kattım. Acaba ilacın üstüne mi atmıyor? Bak şimdi tereddütte kaldım. Ben onu bir ara deneyeyim. Biz ekim işine başlayalım. Mısırlarımızı falan ekeceğiz çünkü ondan sonra günü atladık mı sonbaharın son günü falan bakarız buna. Ay sonbaharın diyorum ya. İlkbaharın son günü bakarız. Ya da yazın ilk günü bakarız. Gübre atlıyor mu atılmıyor mu? Ben video dışı bir bakarım buraya. Ya da video dışı atar geçerim buranın gübresini. Gübre makinesi böyle bir şey işte arkadaşlar. Hem onu da görmüş olduk ya. Hadi gidelim evimize. Oğlum kendimize eziyet çektiriyoruz ya. Hay anasını, ben hiç hesaba katmadım ya. Şeyin üstüne atmıyor muydu ilacın üstüne? Hemen atmıyor muydu ya? Atıyor diye biliyorum ben ya. Demek ki atmıyormuş. Gavurun malı. Oraya çünkü bir gübre daha atılması lazım ya. Bir tık daha koyu mavi olması lazım oranın. Ben mi yanlış bir şey yapıyorum gene? Bilmiyorum gençler. Bir gidem eve de ben bunu bir bakayım baharın son günü falan bakayım ya günü atlatınca. Şey yaparım ya. Ya da dediğim gibi şey dışı atarım ya. Anlayın. Video dışında atıverim gübresini oranında artık. Yapacak bir şey yok. Avcumuzda saçarız ya. Paldır küldür makine taşımıyorum bir daha oraya. Selamünaleyküm dayılar. Ne yapıyorsunuz gençler? Düdüt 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 gübreci geldi hanım. Abla köy yerinde bu etekle gezilir mi ya? Manyak mısın sen? Vay yavrum vay. Patron musun da takım elbiseyle geziyorsun? Ne haber? Gel ikisi sohbet edelim. Gel lan. Ne yapıyorsun? Oğlum benim ilkokul öğretmenim Mehmet Hoca'ya benziyor lan bu adam. Vallahi ona benziyor ha. Hocam izliyorsan selamlar sana. <laughs> Vallahi sana benziyor. <laughs> Mehmet Hoca'ya benziyor vallahi. Bakayım. Bu hiç Türkiye bile benzemiyor. Tipe baksana, adam kaşlarını çatmış dövecek bizi yoldaki göz diye. Tipe baksana birader. <laughs> Hacı Eren bir oturuyor orada. Ne haber la dayı? Hop. Neyse bu kadar lak lak şak şak yeter gençler. Biz eve gidelim.
Benim bunun arkasından bir video daha çekmem lazım. O tarlaları ekmem lazım bugün. Aklım orada kalır. Benim günüm mahvolur. Şunu bir sökem yerine ya ilk önce. Oğlum bunun tekerleri ne yavaş dönüyor. Anasını satayım. Hoppa sök. Çıkalım şuradan. Hatta çıkma, bunu garajda bırakacağız. Bunda bir işimiz var mı? Olmaz mı? Var tabii anasını. Şey yapacağız. Garajın kapısını kapatmaya gerek yok. Tarlaları ekeceğiz. Bunları kültivatörleri takalım. İlk önce tarlaları sürem. Ondan sonra ekim işlemine başlayacağız gençler. Arkadaşlar bugünkü video bu kadar olsun. Gübreyi atamadık. Yapacak bir şey yok. Onu ben video dışı atarım artık. Bakarım sıkıntı ne, sorun ne oraya. Çünkü bir gübre daha atılacak. Vallahi yapacak bir şey yok arkadaşlar. Dediğim gibi videoları kesintisiz izliyoruz. Abone olursak abone oluruz. Zaten videonun sonuna gelmişiz arkadaşlar. Bu saatten sonra abone olmasak ayıp olur. Şu gizli gizli izleyen arkadaşlar size diyorum. Bir abone ol butonuna basıverin. Ondan sonra videoyu beğenmeyi unutmuyoruz. Yorum yazmayı kesinlikle unutmuyoruz. Aşağıda Instagram'dan beni takip edip Discord kanalıma sevinirseniz, katılırsanız sevinirim. Sevinirseniz katılırım. <laughs> Ters cümle oldu. Neyse hadi görüşürüz. Bay bay gençler.